Bir izleyelim. Şöyle. Böyle mi kalp damarımız şöyle. Şurada tıkanıklıklar. Burası.
L'de
Bifurkasyon A R C A'da var. Bu klinik ne? Non-Q mu?
Non-Q troponin beş bin geldi.
Ostiumunda lezyon yok. Bunu provizyonel takılırız. L A D'yi telleriz. Diagonal de telleyeceğiz. L A D'yi balonlayıp stentleyeceğiz. Bu diagonalin ağzına bakarız.
Evet.
Daha sonra e, muhtemelen R C A'da devam ederiz hastalıktan. Bu hastada yani şey.
Evet.
Diagonalde bir şey yok. Lezyon ağzı açık.
Evet.
Ağzı açık olduğu için rahat geçersin.
Tamam. Provizyonel.
Provizyonel telleyeceğiz.
Direkt.
Daha sonra balonlayacağız. Balonladıktan sonra stentleyip bunun ağzına bakacağız. Bir şey yoksa şeye de yapabiliriz.
Tamam.
Bırakabiliriz. Hepimizin bildiği gibi kalp hastalıklarında bir takım risk faktörleri var. Bunların başında hipertansiyon, diyabet, sigara içimi, obezite, genetik yatkınlık gibi risk faktörleri var. Genetik yatkınlığın önüne geçemeyiz. Ancak modifiye edebileceğimiz risk faktörlerini de mutlaka minimalize etmemiz gerekmektedir. Bunların başına tabii ki hipertansiyon gelir. Hipertansiyonu tüm hastalarda kontrol altına almaya çalışmalıyız. Aynı şekilde diyabeti mutlaka kan şekerlerimizi regüle olarak tutmalıyız. Önemli olan son yıllarda kalp hastalıklarını korumada tedavimize giren ya da kılavuzlara giren önemli faktörlerden iki tanesi de hava kirliliği. Hava kirliliğinden mutlaka e, korunmalıyız. Hava kirliliğinden korunmak için ülke genelinde bir takım önlemleri mutlaka almamız gerekiyor. E, bu da son derece önemli. Önemli konulardan bir tanesi de toplumda giderek yaygınlaşmaya başlayan e, uyku apnesi. Mutlaka düzenli uyku e, düzeni oluşturmamız gerekmekte. Eğer uyku bozukluklarımız varsa ya da obstrüktif uyku apnesi dediğimiz hastalığa sahipsek bugün için biliyoruz ki kalp damar tıkanıklığı riskimiz, hipertansiyon riskimiz artmakta. Beslenme alışkanlıklarımız, güncel beslenme, Akdeniz tipi diyet ve birçok faktör bunu tetiklemekte. O yüzden e, bizim e, tüm e, kalp hastalıklarına önerimiz ve aynı zamanda da genel halkımıza önerimiz Akdeniz tipi beslenme, daha doğrusu sebze ve meyve ağırlıklı bir beslenme önermekteyiz. Genç yaşlardan itibaren bu tarz beslenme ile eğer e, hayatımızı idame ettiğimiz zaman kalp damar hastalıklarından e, korunacağımız bir takım çalışmalarda zaten gösterilmiştir. Biliyoruz ki son iki yıldır iki bin on dokuzdan itibaren bir Covid pandemisiyle uğraşmaktayız. Bu Covid pandemi döneminde kalp hastalıklarında ciddi miktarlarda artışlar meydana gelmekte. Bu e, kalp kalbin birçok alanında bunu görmekteyiz. Kalp damar tıkanıklıklarında cüzi bir miktar artış görsek de kalp zarı hastalıklarında, kalp ritim bozukluklarında, kalbin kas hastalıklarıyla ilgili birçok hastalık Covid geçiren hastalarımızda oldukça sık karşılaştık bu dönem içerisinde. Ve bundan sonraki süreçte de sanırım e, Covid geçiren hastalarımızı kalp damar tıkanıklıkları veya diğer tüm kalp hastalıkları açısından takip edeceğimizi e, öngörüyoruz. O yüzden Covid geçiren hastalarımızın da belirli aralıklarla mutlaka e, kalp hastalıkları yönünden takip edilmesinin doğru olduğu kanaatindeyim. E, kalp krizinin e, belirtilerini iki önemli gruba ayırıyoruz. Kesin ya da tipik belirtiler olarak adlandırdığımız belirtiler hepimizin bildiği gibi göğsün ortasında ağrı, yanma, baskı şeklinde ağrı, E, terleme, bulantı, kusma gibi e, bir takım semptomlarla e, belirti verir kalp krizi. Ama bunun yanında yalnızca diş ağrısı olan hastalarımız da kalp krizi geçiriyor olabilir. Ya da sağ omuz ağrısı, sol omuz ağrısı, sırt ağrısı gibi tipik olmayan, bizim atipik olarak adlandırdığımız semptomlarla da bu baş gösterebilir. Ben burada yeri gelmişken bir Japon atasözünü hatırlatmak isterim. E, Latincesi şöyle: mandibuladan umbilikus'a kadar herhangi bir ağrı aksi ispat edilene kadar kardiyak ağrı kabul edilmelidir der. Yani ben bunu anlayabileceğimiz bir dile çevirirsem e, göbek deliğimizden çeneye kadar olan tüm bölgede herhangi bir oluşan ağrının kalp ağrısı olmadığını ispat etmek durumundayız. O yüzden e, bu konuda son derece uyanık olmamız gerekmekte. Bu tarz semptomlar başladığı anda ya da oluşmaya başladığı anda mutlaka e, kalp hekimimize, kardiyoloji hekimimize mutlaka görünmemiz lazım. Yine aynı zamanda kılavuzlar bize şunu söylüyor. kırk yaşından sonra erkekler yılda bir kez, e, bayanlar ise menopoz sonrası yani postmenopozal ya da elli beş yaşından sonra yılda bir kez kardiyoloji hekimi tarafından görülmekte. Tabii biz bu e, hastalıkla doğrudan muhatap olmadığımız için bazen çok önemsemiyoruz. Fakat şunu bilmeliyiz ki biz Alanya genelinde e, Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ortalama günlük on ila on beş civarında e, kalp krizi hastasına müdahale etmekteyiz. O yüzden yaygınlık son derece sık. Yine bildiğimiz bir gerçek var ki dünyadaki ölümlerin en sık nedeni kalp hastalıkları. Kalp hastalıklarının içerisinde de en sık ölüm nedeni kalp damar tıkanıklıkları. Hepimize sağlıklı bir hafta geçirmenizi ve sağlıklı bir ömür geçirmenizi dilerim.